Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ne bağlı Ziraat Fakültesi'nin kurulması, Tıp Fakültesi binası ve yeni bir hastanenin yapılması, liman ve gümrük alanı ihtiyacı, serbest bölge ihtiyacı, yüksek hızlı tren projesi, İDO hızlı feribot seferlerinin düzenlenmesi, Bandırma Spor yeni stadyumunun ihtiyacı, kültür merkezi projesi, yüksek gerilim güç laboratuvarı projesi. Burada sayılan öncelikli sorunlara ilişkin özet rapor daha önceden partilerimizin il ve ilçe başkanlıklarına gönderilmiştir. Toplantımızda ağırladığımız milletvekili adaylarımızdan beklentimiz Bandırma'nın öncelikli meselesi olarak belirlediğimiz bu konulara ilişkin görüşlerini bizlerle paylaşmalarıdır. İnanıyorum ki bu toplantıda sayın milletvekili adaylarımız yapacakları sunumlarla önümüzdeki döneme ilişkin hayata geçirecekleri projelere ilişkin bizlere önemli ipuçları verecektir. İş dünyası olarak seçimlere iş başına gelecek olan milletvekili adaylarımıza bahsi geçen bu konular hakkında her türlü desteği vereceğimizi şimdiden belirtmek isterim. Sözlerime burada son verirken davetimizi kırmayıp bugün aramızda olan milletvekili adaylarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli vaktinizden fedakarlık edip aramızda bulunarak toplantımıza sağlayacak